Kıdem tazminatının tamamlayıcı emeklilik sistemi kapsamında bireysel hesaba dayalı fona dönüştürülmesi öngörülüyor. Ancak 60 yaşında emekli olan tazminatının ancak %25'ini alabiliyor.
Tamamlayıcı emeklilik sistemine dönüşmesi planlanan kıdem tazminatı fonundaki değişiklik yeni bir tartışma başlattı. Patronu kıdem kesintisinden kurtaran, işçinin tazminat hakkını ise işçiden alma yoluna çevrilen sisteme çalışan tepkili. Mevcut sistemde işverenden kıdem tazminatı için %8,33 kesiliyordu. Yeni sistemde patrondan kesilen kısım hafifletiliyor. Bu kez kendi kıdem tazminatını ödeme yükümlülüğünü çalışan üstleniyor. Yeni sistemde işveren %4, çalışanın maaşındansa ilave %3 kesinti olacak. Burada çalışanın kaybı oldukça fazla. Sendikaların yapmış olduğu hesaplamalara göre ömrünün 30-40 yılını çalışarak geçiren bir işçi kıdem tazminatının ancak %25'ini 60 yaşında alabiliyor. Çünkü sistemde işçinin 75 yaşına kadar toplu para almasına imkan yok. Bu yolla kıdem ödemekten kurtulacağı için patronun istediği zaman işçiyi kapının önüne koyabileceğini ifade eden çalışanlar kazanılmış haklarının kaybolacağı endişesinde. Yeni sistemin sorunlarından biri de patronun kıdem tazminatı fonuna prim ödemesi yapıp yapmayacağı. İşçiler tazminatlarının güvenceleri konusunda da sorun yaşayabileceğine dikkat çekiyor. Çalışanlar devlet bile sosyal güvenlik primi ve vergi alacağını tahsil edemezken işverenin kıdem tazminatı fonuna prim ödememesi halinde işçinin mağdur olma ihtimali olabileceği görüşünde.